Bugünkü videomuzda işaret diliyle ülkelerin gösterimine devam ediyoruz. Birinci kelimemiz e, Norveç. Parmaklarımı bu şekilde şöyle yapıyorum. Norveç. Polonya, parmaklarım böyle bitişik şöyle yapıyorum. Polonya. Polonya bir defa. E, Romanya, baş parmağım böyle şöyle avucumun içine sürtüyorum iki defa. Romanya. Rusya, parmaklarım V şeklinde şöyle yapıyorum. Rusya. Rusya. Ee, Suriye, işaret parmağım bu şekilde şöyle yapıyorum. Suriye. Suudi Arabistan, baş parmağım böyle. İlk önce çeneme sonra alnıma koyuyorum. Suudi Arabistan. Tayland, elim L şeklinde şöyle yapıyorum. Tayland. Bu coğrafi terimlerde de köy manasına gelmekteydi. Ee, Tayvan, işaret parmağımla serçe parmağım bu şekilde iki elimde şöyle birlek, bileklerimi birleştiriyorum. Tayvan. Ee, Türkiye, ay yapıyorum, alnıma koyuyorum. Türkiye. Ukrayna, e, baş parmağım bu şekilde burnumun kanadına koyuyorum. Şöyle kavis çiziyorum çeneme doğru. Ukrayna. Yunanistan, böyle parmaklarım, işaret parmağımla baş parmağımı şöyle yapıyorum. Yunanistan. Ee, son kelimemiz de Venezuela. V yapıyorum. Venezuela. Bu işaretler Türk işaret dilinde e, yani Türkiye'deki işitme engellilerin kullandığı ülkelerin gösterimiydi. Ee, şimdi de bu videomuzun devamı olarak e, ülkeler ile ilgili örnek cümlelere geçiyoruz. Şöyle yapıyorum. Örnek cümleler. Benim cennet vatanım Türkiye'm. Benim C yapıyorum, eğlence yapıyorum, cennet demek. Cennet vatanım. Vatanım. Amerikan asker, askerleri korkaktır. Amerika yapıyorum. Amerika. Selam yapıyorum. Tüfeği omzuma asıyorum. Asker, leri, ler, lar, eki. Korkaktır. Korkaktır. Şöyle yapıyorum. Korkaktır. Ee, Azerbaycan komşumuzdur. Azerbaycan bizim komşumuzdur. Şöyle yapıyorum. Komşumuzdur. Rusya'nın başkenti Moskova'dır. Rusya yapıyorum. Rusya'nın başkenti M yapıyorum. Mos, M şehir yapıyorum. Moskova diyorum dudakla, dudak okumayla. Moskova'dır. Ee, yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksende başlayan İran-Irak Savaşı yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde bitti. Uzun bir cümle. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksende başlayan Irak, e, düzeltiyorum, e, İran Irak Savaşı iki sıfır yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde bitti. Pakistan bizim dostumuzdur. Pakistan, şöyle hızma yapıyorum. Pakistan bizim dostumuzdur. Pakistan ülkesinin bir diğer işareti de şöyle, parmaklarım bu şekilde, şöyle işaret parmağımın ucuna dokunduruyorum. Bu da Pakistan'dır. Venezuela'da seçimi e, Maduro kazandı. Venezuela'da da seçimi, şu seçim demek, seçimi M yapıyorum. Maduro erkek, Maduro kazandı. Konumuz bitmiştir.